Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Patates Hamza yani kuzenim var.
Selamünaleyküm.
Dedi zaten. Evet arkadaşlar, aşamalı oynayacağız. Aşamalı oynayak.
Olur. Ne geliyor lan? Ne seçeyim? Çabuk öner, ne seçeceğim?
Aşamalı.
He, oyun modu değil lan, karakter olarak.
Arkadaşlar biz bir ayarlayalım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, geliyoruz şu an. Evet, maç koltuktan bitirip geldim. Evet arkadaşlar, benim olmazsa olmazım bu.
Çok yüksek sesle konuşuyorsunuz Abdül Bey. Neden bu kadar yüksek sesle konuştuğunuzu sorabilir miyim?
Şu Marcelo'ya bir şey önerelim. Piper. Piper olmaz. Dur. Leon.
Evet maç. Ah, seçti. Abimiz karakter seçmeye karar verdi sonunda. Evet, karşıda mükemmel bir takım var. Maşallah. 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 Şüpheli.
Evet arkadaşlar.
Merhaba demir kardeş. Ben gelsene.
Size ID'mi göstereceğim.
%100 geldi. <laughs>
Videonun sonunda. Şu diyerek Piper öldürmesi.
Filmi çaldım ağla. Buster. Kusarım sana Buster. Nerede lan Buster?
Aa, öleceğim. Hayır be.
Nerede Buster? İntikamını alacağım.
Ben oraya zaten şeylerimi bırak.
Hello guys, welcome. İyi.
Evet arkadaşlar, ikinci kupayı geçtik.
Allah Allah, emin misin? <laughs>
Gıcık biraz kendisi. Ya nasıl öldüm ya.
No.
Evet arkadaşlar, sonuna doğru açacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Kazanırız sanmıştım ama maalesef kaybettik.
Hiper şarjım doluyor bak yine. Hiper şarjım doluyor. Kime atayım?
En güçlüsüne.
Yani bastıra. Basarım sana. Bastıra basarlar.
Evet arkadaşlar.
Aha, ayva yedim ben.
Marcelo şu an teke tek atıyor Piper'la. Evet arkadaşlar.
Piper alacak yani.
Piper alır bence. Ama inşallah Marcelo alır.
Allah Allah, biz de diyorduk.
Bekliyorum.
Arkadaşlar biz videonun sonunda açarız. Ve kazandık.
Beklenmeyen sebeple adamı öldürdü ve kazandı.
Evet. Biz tebrikleri size yolladık.
Biz yollamadık. Aa, Çağan oynuyor.
Ben yolladım daha doğrusu.
Çağan oynuyor.
Süper Ender'de patladı. <coughs> Evet, birisine davet etti.
Okul arkadaşım. Roblox oynamayı öğrenen çocuk.
Afsane.
Daha kendim beceremedim ama.
Biz oyuna gireceğiz.
Evet, adam bekliyordu.
Girince açacağım ben.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz. Hastayız. Arkadaşlar, hassası size video veriyoruz. Yani bir like'ınızı, yorumunuzu, abonenizi alırız. <coughs> Evet, karşı takımın seçmesini bekliyoruz derken.
Ben yanlış taktik yapıyoruz. Kazanmamız için like atıp abone olup
Yok kardeşim ben.
sonra adın ucube çıkacak.
Tövbe tövbe. YouTube bizim anlamı.
İşte kendine.
Ya hayır ya. Çok güzel atacaktım ya.
Ya ben seni ekran sanıyorum.
Dynamite'la Edgar'ın sevgilisi.
Oha. Oha. <laughs>
Ah be orada kimse yok.
Ne ya?
Arkadaşlar sonlarında açacağım. Ben
Ya kardeşim sen niye sonlarında açıyorsun ya?
kapatamıyorum şu an.
Kapatamıyorum.
Ya kapatıyorum.
Çiftçi yedim. Kapatamıyorum.
Video durdurunca sen de durdurun.
Oh. Videoyu hala durduramadım bile.
Durdurdum. Aa durduramadım.
<laughs> Durduramamış.
Arkadaşlar durduramadım. Şu an durdurdum sandım.
Çok üzüldüm.
Ne sandım? Arkadaşlar durduruyorum.
Ne sandın? Ne sandın? Üstünü.
Tamam ya. Evet arkadaşlar açtım.
5 saniye durdurup açtı.
Harbiden bu arada.
Bir az önce durdurmuşsun, saatlerini verdi.
Evet. Evet kazanıyoruz şu anda. Ben de şu an bir Edgar olsaydı.
Net kazanmıştık be.
Evet. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yardım destek. Geldim. Kolaydı. Bayağı kolaydı ya. Hiç 50 kere falan ölmedik.
Diğer oyuna kadar durduruyorum.
Hadi bakalım. Geldi.
Evet arkadaşlar.
Edgar'ı alsam ben ne alayım ya? Sen Edgar'ı al.
Ben Edgar'ı aldım.
Allah.
Sen Frank al kanka.
Bu sefer o numarayı yemeyeceğim. Bu sefer yemeyeceğim.
Hangi numara?
Savaş topunda bir daha Frank seçmeyi demeye yemin etmiştim. Geçen geldiğimizde seçtirmiştin. O yüzden bu sefer yemeyeceğim.
Bir şey anladıysam Arap olayım.
Ne olayım?
Arap. Tövbe tövbe.
Arap olmam daha iyi lan. Araplar parayı buluyor.
Tövbe tövbe. YouTube yanlış anlama ya. YouTube Türkçe diyorum.
<laughs> Oğlum YouTube Türkçe biliyorsa.
Evet arkadaşlar, sonuna doğru açacağım.
Ya bir
Evet arkadaşlar. Sonuna yaklaştık.
Oh be sonunda. Bir maçı da kapatma kadın ya. Sonra videolar böyle izlenmiyor.
3 kişinin arasına atladım. Yani kazandım.
Ya hiper şarjım kaldı. Bu nasıl maç ya?
Kazandık diyeceğim, kazandım dedim.
Bencillik nedir nasıl yapılır arkadaşlar? Evet, bir aşama star hediyesi daha hiçbir şey gelmeyecek. Girmeyecekler. Durdurmuyorum ben değil mi? Ha, durdurmuşum ya.
Yok. Yok, durdurmadım. Evet arkadaşlar, şimdi durduruyorum. Oyuna geçerken karakter seçiminde başlatacağım.
Sıcak bölgede
Evet arkadaşlar. Sıcak bölge çıktı. Hangisini seçeyim?
kaç tane max karakterim var? Şunlar hariç. Şu üstünde maksimum yazanlar.
2, 4.
4 mü? Bakayım.
Hiper şarjlı mı?
Ben yok max.
Allah!
Bende 1, 2, 3.
Ya ben yanıt verdim.
Yapamadım ya. Şey vermemiş ya.
Aşamaları. Arkadaşlar maça geçelim, açacağım. Evet arkadaşlar, ödül avı çıktı. Benim olmazsa olmam. Bu. Edgar'ı öğrendim.
Bir şey değil mi? Bizim takımdaki herkeste fake var ama sende yok. Fakirdeki.
Bende mi yok?
Evet. Sende fake var mı oğlum?
Var.
Frank demiyorum. Fake diyorum.
Ha.
Tekmeci çocuk.
<laughs>
<laughs>
Yanlış yapalım.
Tekmeci çocuk. Merhaba. Merhaba. Edgar üstüme yürüyor. Ama vurmuyor. Sen ne? Kimsin lan bana ulti atan? Uster. Bak basarım üstüne he.
Bu terlemiş.
Ya tam ulti atarken öldüm ya. En nefret ettiğim şey Frank ulti atarken öldürülmek.
Diyeceğim, kim ölüyor? Ben bir kere öldüm. Evet, bir kere, üç kere öldüm. Bir kere ölüyorum, üç kere öldürüyorum.
Hayır.
Süper şarj artı ultim var.
Hiç doğru bir yanlış götürdüm. Aa, hayır.
Of. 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 Ya. Of. Bir şey diyeyim mi? O yaptığım hiper şarj hareketi şu an maçı kurtarıyor ha. Evet. Ya şu Edgar'ı da öldürseydik keşke ya. Yıldız oyuncu.
Ve altın 1'e geçtik.
Gümüşlük. Geçmedik. Sen geçtin ben.
Ben geçtim.
Ben gümüşlük. Ben fakirim.
Evet arkadaşlar.
Star hediyesi.
Normalde burada durduracaktım. İkimizinki de nerede patladı. Normalde burada bitirecektim videoyu ama görevlerimi tamamlayayım dedim sizlerle beraber.
Evet ve benim birazcık daha oynarsam efsanevi star hediyem açılıyor. Onun açılımını yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, son bir el daha oynayacağız kazanana kadar.
Son bir elde gelmez dayı.
Evet arkadaşlar, oyuna geçerken açacağım. Yani savaşa geçerken.
Her zaman böyle oluyor.
Evet arkadaşlar, o efsane çıktı.
Sende kit mi var lan?
Var.
Oha. Ha doğru çıkmıştı değil mi?
Şimdi ben boy seçeyim. Seçtim.
Ya ödül avı lanetine kapıldık ya. Oha. 10 dakikadır video çekiyor.
15 dakika falan ben durdurup açıyorum falan ya.
Oha yani. Zaten maçların yarısı öyle geçiyor. Sen de videoyu kaç dakika yapıyorsun?
Vallahi
Babam mı kızıyor?
YouTube kızıyor oğlum.
Yo. Oğlum lan demeyin olmuyor.
Aa!
Aga bazı YouTuber'lar var. Yani söylemek istemiyorum.
YBC örnek.
Ondan daha beterleri var. Yani öyle konuşuyorlar.
Sempatik oldu.
Hiçbir şey olmuyor. Sempatik adam daha beter.
Kardeşim biz emekçi ve fakir YouTuber.
Emekçi.
YouTuber bile değiliz lan ağam.
Biz YouTuber'cuyuz. Yani sen YouTuber'cısın. YouTuber.
Evet, aklıma bir şeyler geldi de neyse.
Gel lan. Sen benim kilimi çalmışsın.
Ne sandın?
Salak.
Aa!
Hırsız.
Sensin o.
At hırsızı.
Tövbe tövbe.
Evet. 50 tane görev yaptım.
Evet arkadaşlar, görevlerimiz
Geri geliyor abimiz. Abimiz bir gidiyor bir geliyor. Abimiz bir gidiyor bir geliyor.
bitti.
Emin misin?
Videoyu da burada bitireceğim. Açıp.
Evet.
No. Benim efsane star hediye açılımını yapsaydım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya efsane gelirse inşallah gelir. Ya.
Destansı geldi.
Benim efsane star hediyesini de açak öyle kapatak.
O 100 kredi geldi. İyidir.
Benim efsane star hediyesini de açak.
Evet arkadaşlar.
Çok az kaldı. Şu kadar bir şey. Bir maç daha kazansak geliyor.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kapatmıyoruz. Bir maç daha atacağız. Kuzenim için.
Kazanmamız lazım tabi. Efsanevi star hediyesi açıyorum.
Afsaneyi atsana.
2 dakika atalım. Bir maça girip hemen çıkalım.
Evet arkadaşlar.
Bir seviye tik vs 11 seviye tik.
Şimdi maça girerken açacağım ben. Durduruyorum. Arkadaşlar başlattım.
Edgar'ı bu sefer ben seçtim.
Evet be.
Ulan be.
Leonardo. Ah belki de alsaydım keşke.
Halbuki daha alsaydım. Kazanma ihtimalimiz daha yüksekti.
Neyse.
Oo, karşı takım.
Karşı takım <laughs>
Yani <laughs> konuşmak istemiyorum.
birazcık ama çok az güçlü.
<laughs> Şaka. Karşıda gizemli adam falan yok. Mis gibi takım ya.
Helal.
Alıyorum.
At.
Attım.
Gol be. Helal olsun.
5 saniyelik. Dünyadaki en hızlı gol atma rekoru herhalde. Ya şu adam bir tutma ya.
Aa, arkadaşlar.
Topu al, topu al yanında.
Hayır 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 hayır.
Top bende reis. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Sıkıntı yok değil, sıkıntı var.
<laughs>
Topu aldılar ve beni öldürdüler. Topu alın, topu alın. Allah. Benim hiper şarjım var. Topu başkası alsın. Ultimin olmasını bekliyorum. Al.
Gel gel bana.
Yeter lan. Dedikten 5 saniye sonra erkekler.
Hayır ya.
Biliyor muydum burada skor tablosu yazıyor.
Arkadaşlar şu an normalde durdururdum da son maç olduğu için.
Son maça git. Son maç özel. Aha.
Koşun koşun koşun.
Hiper şarj, hiper bastı adam bir tane yedik Frank. Kendini
Onda varsa bende yok mu?
ne bileyim var mı? Var. Olabilir. Ama olabilir.
Ya Frank ne yapıyorsun ya?
Abi Frank'e var ya ben gıcık kaptım ya. Buster'a da gıcık kaptım. Hele baza çok gıcık kaptım.
Arkadaşlar şu an gol yiyeceğiz gibi geldi. Koş koş.
Koşamıyorum. Gel lan buraya. Pas at, pas at. Atma. Çünkü hiperim doldu. Şöyle saldırıyor.
Gol be.
Çak lan. Evet. Hem altın bir oldu.